Ona versene telefonu.
Peki efendim.
Alo?
Her şey yolunda mı canım?
Ezel? Ne yapıyorsun, iyi misin? Bir geldim buraya, burada adamlar var, bırakmıyorlar beni dışarı.
Bir süre öyle olacak. Korkma, tamam mı? Bir şeye ihtiyacın olursa onlar yapacaklar. Ne istersen.
Yani tehlikede miyim şimdi?
Oradan çıkmadığın sürece hayır.
Sen? Sen mi tehlikedesin? Ne oluyor, ne yapıyorsun? Eyşan'la mısın hala?
Gitmem gerek şimdi.
Ya dur tamam, gitme, git diye söylemedim. Biz zaten bir şey söylemem lazım. Dün şey geldi buraya.
Badem. Bu ara senden ne kadar uzak olursam o kadar iyi olacak. Tamam mı canım? Konuşmayalım.
Tamam. Ama kendine dikkat. Alo?
Nice günler geçirdik burada. Ha. Merhaba, merhaba. Her köşe başka olmuş. Bak şuraya bak. Burada kaşıkçı Ares otururdu, anladın mı? Kaşık kaşık biber yerdi ha. Kırmızı biber hem de. <laughs> Gidi günler deli işte.
Sen baktıkça eskiyi görüyorsun dayı, ben yeniyim. Bak. Dükkan girişlerine kamera yerleştirmişler.
Yanlış yere bakıyorsun yeğen.
Yanlış yere falan bakmıyorum dayı. Tamam, kırk yıl önce burası senin evinmiş. Ama şimdi yarım saatte enseleneceğimiz yer.
Yanlış yere bakıyorsun yeğen. Hah. Çocuk. Sende Selma Hünel'in ilk plağı var mı bakayım?
Var abi.
Bak.
Yaşanmamış hayatım.
<laughs>
Al abiciğim.
Selma Hünel. Gel yeğen gel. Gel. Kameraya gerek yok yeğen. Her devrin kendi ispiyoncusu vardır, anladın mı? Her devrin. Yuvalarına girdin mi bir taş atarsın. Hepsi ötmeye başlar.
Abi ben Serdal.
Yakalanmaya mı geldik dayı yani buraya?
<laughs> Yok be ya. Buraya niye geldik biliyor musun? Çünkü yeğen herkesin sonunda dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıdır.
Vay dayım.
<laughs> Aa Marco, Marco, Marco merhaba.
Ramiz dayım.
Kürkçünün önüne geldiler. Çocuğu saldım. Kapıda sizi bekliyor. Götürecek sizi onlara. Yok abi ayıpsın ne gerekiyorsa.
Eksik olma. Ha, iki tane temiz havlu hazırlasana sana zahmet. Sıcak suyla ıslatarak.
Kürkçü ana.
Evlat, var mı bunlardan bir istediğin? Yani var mı özel bir bayan bu güzellikleri ona gideresin? He?
Sağ olun. Kürklerle aram o kadar iyi değildi.
Ah böyle yeni nesil. Evlat, erkeğin ilk işi budur.
Kürkçülük mü?
Evet, kürkçülük. Kadınını avladığın hayvanların kürküyle sarıp sarmalayacaksın. Simsıcak tutacaksın onu. Medeniyet bu fedakarlığın üzerine kurulmuştur.
Bazılarımız ona vahşet diyorlar.
Vahşet aşkın ilk cümlesidir yeğen.
Bak evlat, her kadın güzel bir kürkün içinde kendini güvende hisseder. Her erkek ona o kürkü verdiği an kendini avcı sanar.
Sizin meseleye bakışınız farklı abiler. Dayı, kıza kürk almaya mı geldik?
Ne demişler? Can çıkar, huy çıkmaz. Ne kürkler gitti bu dükkandan. He dayı, kimlere kimlere.
Vay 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 vay. Geri çeviren oldu mu dayı?
Oldu. Bir tane. Göster Marco.
Saklamışsın pasan.
Ah.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım.
Değiştirteyim mi şarkıyı?
Kalsın.
Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Bir şey aldım sana.
Verme.
Aramıza kimse gelip girmesin.
Yemedim bir şey.
Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Yo, yerim.
Aramıza kimse
Bir yerlere gidelim mi birkaç gün? İster misin?
Ayırmasın
İsterim.
Ormana gideriz.
Gidelim.
Bir kulübe buluruz.
Olur.
Böyle bahçesi olan. Orada kahvaltı ederiz.
Tamam.
Ateş yakarız gece. Başında duracağız.
Üşürüm ben.
Sarılırım o zaman.
Söz mü?
Söz. Söz Selma. Sımsıkı sarılacağım. Hiç ayrılmayacağız. Herkesi unutacağız.
Nasıl unutacağız?
Mecburuz. Yaptığımız her şeyi unutacağız.
Kenan'ın öldürdüğün abisini,
Onu da.
terk ettiğim bebeği.
Onu da.
Kenan. Kenan'ın.
Herkesi. Herkesi öldürdük. Çok mutlu olacağız artık.
Bir tek ikimiz.
Sonunda.
Aramıza kimse gelip girmesin, ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Sevemedim kara gözlüm seni doyunca.
Sonunda.
Hep kıskandım
Hiç ayrılmayacağız biz. Hep seveceğiz birbirimizi.
Hep. Hep Selma.
Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Aramıza kimse gelip girmesin, ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Aramıza kimse gelip girmesin.
Sonra beraber oldunuz ama yine.
Olmadık.
Ee, Azat?
Azat, görüştük, seviştik ama öyle bir enkazdı ki bizimki, arkamızda bırakamadık, altında kaldık.
Ama buldunuz yine birbirinizi.
Ezel, bazı aşklar iki değil, üç kişiliktir.
Bilmez miyim?
Ben o adamın abisini öldürdüm. Kızını aldım, geri vermedim. Kenan gidince Selma ile gene beraber olduk. Ama birbirimizi bir daha bulamadık. Aç bakalım Marco. Buraya geldik Ezel çünkü delikanlının cebindeki parası neyse odur.
Bizim cebimizdekinden daha fazlasına ihtiyacımız olabilir.
Marco. Çıkar bakalım banka cüzdanını Marco. Dükkanlardan paralar buraya gelir. Buradan başka dostlara dağıtılır. Benim bankam o dostlardır. Arada gelir hesabı öğrenirim.
Bana niye söylüyorsun dayı?
Oku.
Gelibolu'dan İskender. Bala'dan Mustafa.
İçinden oku. Okudun mu ya?
Bizim hesabımız deftere yazılmaz yeğen. Şimdi sen okudun çünkü benim hafızam eskisi gibi değil. Aklında tut. Borcu olanın ismini söylediğinde o sana borcunu ödeyecek. Ee, Marco benim bankamdır yeğen. Kasanın anahtarı benim iki dudağımın arasındadır. Kasanın anahtarı bundan böyle Ezel'in iki dudağı arasındadır, tamam mı?
Tamam Paşa.
Hadi eyvallah Marco.
Senin kuşlar ötmüş dayı.
Hadi şöyle oturalım. Bakalım kim alacak bizim kellemizi.